Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşegül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup hemen sağındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman bütün videolarım sizlere kolaylıkla ulaşacaktır. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci ünitesi Kur'an-ı Kerim'in iç düzeninden ayet konulu e, başlıklı konumuzu işleyeceğiz. Videolarımı kısa tutmamın sebebini birazcık size açıklamak istiyorum. Müfredata göre dördüncü sınıflara uygun bir şekilde anlatılan konuyla on ikinci sınıfa anlatılan konu bir değildir. sekiz yaşındaki çocuğun anlayacağı bir konuyla on beş on altı yaşındaki bir çocuğun anlama kapasitesi farklı olduğu için konularımızı daha kısa ve öz tutuyoruz. Ayrıca konuları kısa olarak video çekmemin sebeplerinden biri de dinleyen kişilerin dikkatlerinin konuya yoğunlaşması, uzayıp dikkatlerinin dağılmaması ve daha sonra tekrar dinlemek istediklerinde kolay bir şekilde açıp kısa bir zamanda tekrar edebilmeleri. Bu sebeple videolarımı kısa tutuyorum. Evet, bugün dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci ünitesi Kur'an-ı Kerim konumuzun iç düzeninde kalmıştık en son. İç düzenimizden bugünkü konumuz ayet. Ayet kavramı sözlükte iz, belirti, işaret, nişan, eser, açık alamet, delil, kesin kanıt, ibret gibi anlamlara gelir. Dini bir terim olarak ise ayet, surelerin içinde yer alan, başından ve sonundan özel işaretlerle, işaretlerle ayrılan, farklı sayıda harflerden bir veya birkaç cümleden oluşan ilahi sözlere denir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetlerin hepsi aynı uzunlukta değildir. Kutsal kitabımızda iki harften oluşan kısa ayetlerde bir sayfadan oluşan ayet de vardır. Örneğin Yasin suresi Yasin ayetiyle başlamakta ve bu ayet iki harften meydana gelmektedir. Ya ve Sin harfinden. Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti ise Kur'an'ın en uzun ayetidir, ayetidir ve bir sayfa uzunluğundadır. Surelerin içindeki ayetlerin sıralamasını sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed yapmıştır. Bunu Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam bildirmiştir. Allah Resulü de kendisine vahyedilen her ayetin hangi surenin hangi ayetinden sonra yazılacağını vahiy katibi olan sahabelerine söylemiştir. Böylece ayetlerin sureler içindeki yeri ile sıralanış, sıralanışı Resulullah hayattayken son ve kesin şeklini almıştır.
Yüce kitabımızda yer alan ayetleri birbirinden ayıran özel işaretlere durak denir. Durakların içine ayetin numarası da yazılmıştır. Kur'an'da yer alan bazı ayetlerin özel adı vardır. Örneğin Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti Ayetel Kürsi olarak da adlandırılır. Evet, durak terimini kullandık. Durak nedir? Size uygulamalı olarak göstermek istedim. Durak, yazımızın başlayıp belirli bir noktada bittiğini gösteren ve kendisinden önce gelen yazının da numarasını alan, bize ayet sayılarını bildiren cümle sonlarındaki duruşlardır. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde böyle çiçek şeklinde e, olur. Renkli de olabilir. Göbeği biraz karardığı için tam gözükmedi. Üzerine yazdım. Normalde göbeğin içinde ayet sayısı da yazar. Yani bir cümle gibi düşünürsek eğer, Arapça başlayan cümlemiz durak işaretiyle bir nokta ya da virgül gibi düşünürsek ne yapıyor? Burada bitiyor ve daha sonraki ayet tekrar başlamış oluyor. Duraklarımızın içerisinde ayet numaraları da Arapça haliyle yazılır ve biz buradan e, ayetleri, ayetlerin numaralarını, surenin kaç ayetten oluştuğunu ve hangi ayete özel isim verildiğinde ne yapmış oluruz? Bilmiş oluruz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.